Her, herkese merhaba arkadaşlar. Bu birlikte Brawl oynuyoruz. Biliyorsunuz ki kutular kaldırıldı ve ben bugün Brawl oynarken şunu fark ettim. İlk, iki kere falan tıklıyoruz. Bak on bir otuz dört ya. kırk iki, bak şu bug'a bakın. kırk dokuz yetmiş bir oldu. Bakalım yine aynısı olacak. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunda bir hata var. Bakın elli bir yetmiş sekiz oluyor. Ama hala devam ediyor yani. Bakın yıldız bir şundan ya. Bak şimdi yine üç yazıyor. Bir şundan çıkıyor. Bir de arkadaşlar şundan çıkıyor. Yani arkadaşlar bu bug'ı hiç, bu bug sizlere oldu mu hiç? Ben şu an bu bug'ı yaşıyorum ve çok güzel arkadaşlar. Ben size de tavsiye ederim. Bunları herke, bu bug'ı herkes denemeli, denemesi lazım. Ve arkadaşlar bug'ım durdu. Ee, şu an bug'ımız durdu. Nasıl? Arkadaşlar bug'ımız durdu. Ama oyun error veriyor. Herhalde oyun kafayı yedi. Şu an arkadaşlar oyun kafayı yedi. Gördüğünüz gibi e, böyle oldu. Şöyle oyun kafayı yedi. Arkadaşlar oyun kafayı yedi. Şöyle böyle kafayı yedi. Yani siz de eğer oyunun kafasını yemek yemesini istiyorsanız aşağıdan e, nasıl? Nasıl? Tamam ki. Bunlar çıktı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar siz de şaşırabilirsiniz. Dört defa mı? Arkadaşlar bu dört defa bir çılgınlık. Bu bug'ı denemenizi tavsiye ederim. Lütfen. Buradan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen. Lütfen böyle çılgınlık şeyleri yapmayın. Benim gibi. Çünkü arkadaşlar bunlar biraz şey olabilir yani. Kurgu gibi bir şey içerik üretebiliriz arkadaşlar. Yani sadece söyleyeyim arkadaşlar. Kimse yapmasın çünkü birisinin hesabı falan ban yiyebilir, arkadaşınız hesabı falan.
Bence siz yapmayın arkadaşlar. Çok güzel bir deney. Yani deney derken arkadaşlar beş bin olması mümkün değil hayatta. Ama yani bu bence yalan arkadaşlar. Böyle bir şey olmasını kimse hayal bile edemez. Arkadaşlar bir şey bak. Şöyle anlayayım. Şuna şöyle bak. Yani şöyle alak şunu. Bir de arkadaşlar bu böyle TikTok, ay TikTok diyorum pardon. Yani deneyler çok iyi. Biraz da kaldırılması da kötü. Arkadaşlar bugün bugün videomuz bu kadardı. Şimdi arkadaşlar bir tane daha yapalım. dokuz yüz altmış dört ya. Bakın şimdi. dokuz yüz seksen sekiz dokuz yüz seksen sekiz. Yani bakın yıldız gücü çıktı. bir otuz beş yıldız gücü. Arkadaşlar basıyorum bas. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Telefon üzerine ışık tutup basınca bir şey oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle basıyorum, bastım. Aga be. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şöyle. İstediğiniz kadar alabilirsiniz buradan. Ve bay bay.